Gamze! Gamzem! Benim Gamzem!
Günaydın.
Günaydın aşkım.
Ay, dur ne yapıyorsun?
Nasıl ne yapıyorum aşkım? Sevincimi seninle paylaşıyorum en büyüğünden.
Sevincini mi?
Sevinç tabii ya. Bil bakalım sevgiline nereden teklif geldi?
Nereden?
Fenerbahçe'den!
Ne yapıyorum? Çok sevindim. Çok sevindim.
Aşkım artık paraya para demeyeceğiz. Sen bir isim koy paraya öyle seslenelim ha, ne dersin? Aşkım şimdi
Oo, ne okullular böyle sabah sabah fıkır fıkır. Ay evet yani. Hayır, olan var, olamayan var.
İyi de bugün büyük gün kızım, büyük gün.
Sedat'a Fenerbahçe'den teklif gelmiş. Ne?
Fenerbahçe'ye gidiyorum be.
Ay ciddi misin? Ay çok güzel bir haber bu. İnanmıyorum ya. Vallahi gerçekten inanamıyorum ya.
İnan kızım inan. Resmen Fenerbahçeli oluyorum ya.
Ay, ay.
Ne oluyor ya böyle tebrikler falan? Bahar başınıza vurdu galiba. Söyleyin biz de eğlenelim oğlum.
Evet abi. Arif'im doğru söylüyor. Bizim başımız kel mi?
Hayır Kopil'cim, senin boycun kısadır.
Arkadaşlar resmen 2 güne kadar Fenerbahçeli oluyorum ya.
Oğlum ne diyorsun lan?
Nasıl ya?
Ay bin kiremit aşkına ya.
Abi bildiğiniz Fener ensarı lacivertinden. Yırttık oğlum yırttık.
Yani sahiden yırttık mı biz Ortega? Zengin mi olduk abi sahiden?
Hem de en zengininden Kopilim.
Vay be, çok gurur duydum şimdi seninle.
Şimdi bana cep telefonu alabileceksin öyle mi?
Sen bir tane iste ben sana 1000 tane alayım kardeşim.
Oley be! Oley be kardeşim benim be! Kardeşim benim be! Oğlum şimdiden manşetleri görür gibiyim ha. Nobre'den sonra yılın transferi. 40 yıllık Fenerli gibiyim. Van Hooydonk'la şakalaştılar. Oldu be abi. Sonunda oldu Fener be. Fenerbahçe be. Oldu be.
Beyler, beyler ne oluyor ya? Ne olmuş Fener'e? Bir durum mu var?
Oğlum Ortega Fener'e transfer olmuşlar.
Ne?
Ah, ciddi misin?
Kardeşim benim be! Kardeşim be! Aslanım benim!
Hop hop hop. Aslanım değil oğlum. Sarı kanaryam, sarı kanaryam.
Mazide bir tarih yazar. Yaşa Fenerbahçe! Ne mutlu seni sevene. Yaşa Fenerbahçe!